Dedim ki herhalde ona süründü. İyi misin?
3 kişi falan yatıp sprey atıyorlar, aynen kayanın arkasındayım.
Geliyorum.
Sağdan flankliyorlar, haberin olsun. Biraz daha arkaya geçtim ben. Safe, bayağı safe ama.
Şurası geldi ya. Oğlum ne alaka? Raşla molotof atma lan.
Atamaz bence. Atamaz. Daha flankleyecek, bunu vuralım hemen.
Lan atla lan atla.
Damn.
Hayır canı bir bunun ya.
Arka arka arka. Arkana dikkat et.
Bak kaç bomban var senin ya? Önümde bro.
<laughs> Benim kitim yok. Helal. Kit var mı?
Kitin yok mu? Kitin nasıl olmaz lan, o kadar loot açtık.
Yok. Yok mu sende? İki geldi.
Attım sana. Var var var.
Arkadaşını tutuyor herhalde. Nice.